Sayın Aycan.
Sayın Başkan, Milliyetçi Hareket Partisi olarak mesleki eğitimi destekliyoruz. Meslek liseleri ve mesleki eğitim merkezlerinin sayılarının artmasını, eğitim kalitesinin artmasını çok yararlı buluyoruz. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve özel sektörün meslek liseleri açması önemli bir girişimdir. Sanayi ile sektörle uyumlu meslek liseleri açılması teşvik edilmelidir. Sanayi bölgelerinde kamu veya özel sektör tarafından meslek liseleri açılması ve uygulamalı eğitim yapılması çok yerinde bir uygulamadır. Meslek liselerine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından verilen desteklerin artarak devam etmesini istiyoruz. Meslek liselerinde, mesleki eğitim merkezlerinde veya halk eğitim merkezlerinde binlerce usta öğreticiler çalışmaktadır. Mesleki eğitimin sürekliliği ve kalitesi için usta öğreticilerin ücretlerinin ve statülerinin iyileştirilmesi ve daimi pozisyona getirilmesi önemli konudur. Böylece usta öğreticilerin üretime ve eğitime katkısı daha da artacaktır. Usta öğreticiler ile mesleki